Merhaba arkadaşlar. Üniversiteli Anlatıyor bölümlerimize tam gaz devam ediyoruz. otuz birinci bölüm konuğumuz Eskişehir Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi öğrencisi Buse Doğan. Buse'cim öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Buse bugün bize son zamanların en rağbet gören bölümlerinden olan dil ve konuşma terapisi ile ilgili hazırlamış olduğumuz sorulara cevap verecek. Eskişehir Anadolu Üniversitesi ile ilgili hazırlamış olduğumuz sorulara cevap verecek ve tabii ki de Eskişehir'de öğrenci olmanın olumlu ve olumsuz yanları ile ilgili sorularımıza cevap verecek. Biliyoruz ki Eskişehir tam bir öğrenci şehri. Bir de bunu Eskişehir'de öğrencilik hayatını sürdüren Buse'den dinlemek istiyoruz. Davetimi kabul edip beni de kırmadığı için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle ilerleyeceğiz Buse'cim. Bir, seni tanıyacağız. İki, tamamen bölümünü konuşacağız. Üç, Anadolu Üniversitesi ve kampüs hayatını konuşacağız. Dört, Eskişehir'i konuşacağız. Hazırsak başlayalım.
Tabii başlayabiliriz. Ee, ben
Buse Doğan kimdir?
e, merhaba, ben Buse Doğan. Ee, iki bin beş doğumluyum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde Dil ve Konuşma Terapistliği okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim.
Tamam. Şimdi Buse'cim, dil ve konuşma terapisi bölümünün ders içerikleri nasıl? Teorik ve uygulamalı dersler dengeli mi?
Ee, ders içerikleri şu şekilde, genelde birinci sınıfta daha çok mesleğe giriş e, dersleri, mesleği tanıma, nerelerde çalışıyoruz, neler yapıyoruz, aslında bunlarla ilgileniyoruz. Tamamen e, bölüme girişimiz aslında e, üçüncü sınıftan itibaren başlıyor. Üçüncü sınıfta bozuklukları görüyoruz. İşte detaylı olarak e, her bozukluğun dersi oluyor ve bunları aslında inceliyoruz. Dördüncü sınıfta zaten tamamen staj vesaire olarak devam ediyor. Aslında ders yoğunluğumuz çok olmuyor her bölümde olduğu gibi. E, teorik ve uygulamalı dersler e, dengeli, şöyle dengeli. Bir, iki de aslında çok e, uygulamalı bir dersimiz olmuyor. Anatomi dersimizde e, bir iki kere uygulama yaptığımız oldu ama diğer derslere kıyasla yani çok e, uygulamalı dersimiz olmuyor. Ama üç ve dördüncü sınıf daha çok uygulamalı olarak geçiyor. Özellikle dördüncü sınıfta zaten e, terapilerimiz vesaire oluyor. Yani bu şekilde devam ediyoruz.
Tamam. Zaten hem stajını hem hemen hemen her şeyi soracağım sana. Peki en çok zorlandığın ders hangisiydi ve neden zorlandığını söyler misin?
Hı hı.
Yani bazı bölümlerde lise eğitimindeki kaynaklanan sebeplerden dolayı, örnek veriyorum. Senden bir önceki bölümde fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü okuyan arkadaşımızı konuk aldığımızda lise biyolojisi der, lise biyoloji dersinden kaynaklı zorlandığını söylemişti. Yani bunun sebebini bu yüzden soruyorum ve bu derslerin üstesinden nasıl geldiniz?
Genel olarak birinci sınıfta en zorlandığım ders benim fonetik dersi oldu. O da şu şekilde. E, aslında hiç bilmediğimiz bir şeyi öğrenmeye çalışıyoruz yani. Fonetik derste biraz daha çok işte harflerin falan sesletimi odaklı oluyor ve bu e, bir uygulama sınavımız oluyor. Bir harfi çok farklı şekillerde e, çıkartabiliyoruz, sesletebiliyoruz. E, bu kısım beni biraz zorlamıştı çünkü e, uygulamalı sınav hem bu işte stresini yapıyoruz çünkü yüz yüze olduğu için uygulama sınavı bir tık daha stresli geçiyordu. Ve hani e, kelimeleri çıkartırken yani sesleri çıkartırken daha doğrusu dilini çok hızlı kullanman gerekiyor ve bazen kafan karışıyor nereye koyacağın konusunda. Aslında beni en çok zorlayan da bu oldu. Çünkü e, çok ufak ayrıntılarla dikkat etmen gerekiyor bir harfi sesletirken. Çünkü farklı bir e, ses oluşturabiliyor yani. Beni de zorlayan bu oldu. Uzun bir süre arkadaşlarımla beraber olsun, tek başımıza olsun. Hani sürekli bunu çalışıyorduk. Ve bir noktadan sonra gerçekten hepimiz delirme noktasına gelecektik. Yani dilimizi nereye koyacağız? Hani arka damağı mı, ön damağı mı koymamız gerekiyor? Hani peş peşe bir arka bir ön damağı falan koyarken artık bir noktada biz çok yıprandık. Beni en zor, en çok zorlayan ders bu oldu.
Tamam. Peki uygulamalı eğitimlerinizin ne zaman başladığından bahsetmiştin. Genelde üçüncü ve dördüncü sınıfta uygulamalı eğitimler başlıyor demiştin.
Hı hı. Evet.
Gerçek vakalarla çalışma fırsatınız da mı bu zamanlarda oluyor?
Şimdi şöyle oluyor. Üçüncü sınıfta bizim bir anaokulunda gözlemlerimiz oluyor. Ee, ayrıca da e, uygulama merkezimiz oluyor. Üniversitemizin uygulama merkezi var. Ee, orada da gözlemlerimiz oluyor. Üçüncü sınıf bir tık daha gözlem odaklı gidiyor. Dördüncü sınıflar, dördüncü sınıfa geçtiğimizde de yarım dönem e, Osman Gazi Üniversitesi'nin hastanesinde gözlemlerimiz oluyor. Diğer yarım dönemde de kendi uygulama merkezimizde akademisyenler eşliğinde bir staj fırsatımız oluyor. Terapiler yapıyoruz. E, genel olarak böyle geçiyor. Yani gerçek e, vakalarla da çalışma fırsatımız birebir uygulama merkezimizde oluyor.
Tamam. Peki ben bu soruyu yine kendim için soruyorum ve örneklendirme yapmak istiyorum ki zaten bilirsin fizik öğretmenleri günlük hayatta birçok örneklenlen, örneklendirmeyle konuşur. Bu da benim en sevdiğim huyumdur. En sevdiğim huyumdur. Şimdi bazı hocalarımız, benim kendi fakültem üniversite hayatımda bazı hocalarımızın üniversite görevlendirilmelerinden dolayı çok, çok defa sanayi bölgesinde meslek icra etmeleri gerekiyordu. Ve biz bu hocalarımıza sadece mail üzerinden dolaş, ulaşabiliyorduk. Ama bazı hocalarımıza odasına her girdiğimizde gerçekten bize çok güzel ve nazik davranıp kafamızdaki her şeyi konuşabiliyorduk. Tabii mesleki açısından öyle dedikodu gibi değil. Ama bazı hocalarımızda da mailleşirken ben şunu hissedebiliyordum. Sanki karşılıklı masada çay kahve içiyormuş gibi anlık olarak da mesajlaşabiliyorduk. Yani hocalarımız bize birçok konuda ulaşılabilme kısmında yardımcı olmuştu. Aynı şekilde sizin için de öyle mi?
Ee, ilk üniversiteye gelirken herkes bana şey söylüyordu. Akademisyenler siz yokmuşsunuz gibi davranıyor. İşte böyle çok ciddi bir ortam oluyor, dersini anlatıyor, çıkıyor falan filan. Ben başta çok garip gelmişti bana ve biraz stres olmuştum bu konudan kaynaklı. Ama e, ilk dersimizde işte böyle çok samimi bir ortam vardı. O gün ben hiç birinci sınıfmış gibi hissetmedim. Sanki hep o e, dersliğe gidip o dersi görüyormuş gibi çok samimi bir ortam vardı. Hocalara ulaşmak da e, aslında çok kolay yani. Hocalar gerçekten ilgili. Ben hiç işte e, ulaşamıyorum dediğim bir hocam olmadı. Yani henüz e, ya çoğuyla tanışıyorum aslında. Henüz böyle bir şey yaşamadım yani. Gerçekten o an müsaitlikleri varsa, bir boşluğu varsa çoğu zaman yüz yüze de bunu sağlıyoruz. Mail attığımızda da çok gecikmeden genelde geri dönüş sağlıyorlar yani. Ulaşma konusunda rahatım yani. Çok zorluk çekmedim ben genel olarak.
Yani bu soru şöyle, şimdi belki bu soru çok abes kaçabilirdi insanlara ama üniversiteye girdiğinizde, başladığınızda bazı bölümlerin kontenjanı çok fazla ve bazı hocalarımız birden çok bölüme aynı anda ve eş zamanlı olarak ders anlatabiliyor. Yani bu aslında çok güzel bir fırsat. Ben bu fırsatı çok güzel şekilde sağladığımı ve kullandığımı düşünüyorum. Aynı şekilde sen de öyle olmuşsun. Peki Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin kendi uygulama merkezi var mı? Orada birebir terapi terapi yapma şansı buluyor musunuz ya da ilerleyen dönemlerde bulacak mısınız?
Ee, şimdi şöyle, e, uygulama merkezimiz var. Ee, biz D K T öğrencileri olarak e, girip görebiliyoruz. Tabii çok rahatsızlık vermeden aslında. Bunu sürekli yapmıyoruz. Çünkü e, oraya şehirden gelenler oluyor, şehir dışından gelip gelen vakalar oluyor. Yani çok rahatsızlık vermemek amacıyla biz çok e, hani girip şey yapmıyoruz. Ama e, asıl girip terapilere katıldığımız e, aşama zaten dördüncü sınıfta oluyor aslında. Bir ve ikide işte e, çok işimiz olmuyor yani genel olarak uygulama merkezimizde. Dediğim gibi hani üçüncü sınıfta gözlemlerimiz oluyor. Ee, biz bunlar üzerinden zaten derslerde ödevler vesaire oluyor. Yani bunları kullanıyoruz. Dördüncü sınıfta da birebir zaten terapilere giriyoruz. Akademisyenler kontrolünde. Kendi vakalarımız oluyor. Orada terapi yapıyoruz.
Tamam. Ben birazcık daha uygulama ve klinik deneyim soruları sormak istiyorum. Ama şunu anladım. Asıl üçüncü sınıfta daha çok yoğunlaşıyorsunuz. Ama ben yine de sormak istiyorum. Yani üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf arkadaşlarınla konuştuğunu varsayarak ki zaten soruları öncesinden atmıştım. Ama cevapları karışmıyorum asla.
Evet.
Gözlem yapma, vaka analizi, seans hazırlığı gibi süreçleri genelde üçüncü ve dördüncü sınıflarda başlıyorsunuz. Doğru mu? Peki sence bu eğitimin, bu uygulamalar sizi gerçekten mesleki olarak geliştirecek bir seviyede mi oluyor?
Evet. Şimdi şöyle, e, Anadolu Üniversitesi genel olarak bu konuda ben gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Üst sınıflarımdan da ben böyle duydum. Çünkü e, uygulama merkezine normal bir yerde, hani yani normal bir yer dedim, dışarıda e, stajlara gittiğimizde karşılaşamayacağımız vakalar da geliyor. Vaka çeşitliliği çok fazla oluyor. Bu yüzden de aslında e, çok fazla vaka gördüğümüz için donanımımız da bir tık daha fazla oluyor ve bu konuda gerçekten orada hani terapi yapıyoruz ya da ne bileyim gözlemlere katılıyoruz. Bu konuda gerçekten çok e, faydası oluyor. Çeşitlilik görüyoruz çünkü bir tık daha hakimiyetimiz oluyor.
Peki Buse'cim, mezun oldunuz. İş bulma süreci nasıl ilerliyor? Özel klinik, devlet hastanesi, özel hastaneler ya da devlet kurumlarında farklı pozisyonlarda iş imkanları nasıl ve devlete atanma süreciniz nasıl ilerliyor?
E, Ya genel olarak aslında duyduğum kadarıyla daha öncesinde de zaten hocalar eşliğinde e, yani hocaların seminerler de düzenledi. İşte devlette çalışan, özelde çalışan, kendi kliniğini açmayı tercih eden, yurt dışında bu işi icra etmek isteyen çok kişiyle biz Zoom üzerinden olsun ya da yüz yüze olsun hani görüştük, dinledik, e, uzmanlık yapıp akademisyen olanlar da vesaire hani her alanda biraz dinledik ve şeyimiz oldu, bir bilgimiz oldu. Şimdi şöyle, devlette K P S S aracılığıyla atanıyoruz. E, atamaların rahat olduğunu söylüyorlar. Çok zorlamıyormuş devlet e, olarak. Özellerde de keza zaten e, mezun sayımız az olduğu için aslında yeni bir bölümümüz zaten iki bin on altı yılından beri mezunlarını veriyor. Öncesinde hani iki bin on iki yılında zaten bölüm kuruluyor. Onun öncesinde yüksek lisans olarak e, bölüm devam ediyordu. E, şimdi şöyle, e, özel kliniklerde de yine sayımız az olduğu için aslında iş bulma rahatlığı daha kolay oluyor. Tercihen klinik açmak isteyenler de oluyor. Kendi kliniği şeklinde devam edenler de oluyor. Bu konuda da çok zorlama, yani zorlananların olmadığını duydum. Mezun olanlarla falan da ben daha önce konuşmuştum. Sadece biraz şey, şey tercih etmeyin diyorlar. Hani e, direkt mezun olur olmaz kliniğinizi açmayın. Biraz donanım kazandıktan sonra klinik açmanız bir tık daha rahat olur diyor. Hani işin içine girip biraz işin içini görün diye tavsiyede bulunuyorlar. E, yurt dışına gitmeyi tercih edenler de var ama bunu tercih edenler diğer e, alan, yani diğer yerlerde çalışmayı tercih edenlerden daha az oluyor. Genelde ya özelde çalışmayı tercih ediyorlar ya da kendi klinik şeklinde devam ediyorlar ama iş bulma olanağının rahat olduğunu duydum. Genel olarak bahsedenler böyle bahsediyor.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Peki dil konuşma terapisi mezunlarının yurt dışında çalışma ya da yüksek lisans yapma şansının olduğunu düşünüyorum. Bu süreç nasıl ilerliyor? Erasmus imkanınız mevcut mu?
Şimdi şöyle, e, üniversite bizim fakülte için aslında çok az Erasmus imkanı sağlıyor. Yani ben bunun üç gibi bir rakam olduğunu duydum. E, ama yurt dışında yine m, Hocalar aracılığıyla hani hocalar da bazen referans olabiliyormuş diye duydum. Ben henüz bunu yapmadım. Tam olarak bilmiyorum ama hani aracı da oluyorlar. Bu konuda destek olup hani en azından e, bir yönlendirmede bulunuyorlar hocalarımız. E, ama genel olarak işte yurt dışını tercih etmiyorlar. Yani daha çok biraz Türkçe üzerine hani öğrendiğimiz için genelde Türkiye'de hani bu işe devam etme fikrinde oluyorlar. Yurt dışında da iki dilli alanında hani daha çok devam ediyorlar. Yüksek lisanslarını, uzmanlıklarını bu alanda yapıyorlar. Yüksek lisans konusuna geldiğimizde yüksek lisansı çok fazla alanda yapabiliyoruz. Yani e, yutma bozuklukları olsun, dudak damak yarıklıkları olsun, afazi, işte ses bozuklukları, fonolojik bozukluklar, hani birçok alanımız oluyor.
Tamam. Peki Buse'cim, sence bu bölümü okumak isteyen bir öğrencinin hangi becerilere, hangi kişilik özelliklere, hangi karakteristik özelliklere sahip olması gerekiyor?
E, bence sabırlı olması gerekiyor. Çünkü aslında biz her yaş grubuyla ilgilenebiliyoruz ama şu an çoğunlukla hani çocuklarla falan e, ilgilenip devam ediyorlar. Ve çocuklarla ilgilenmek aslında çok hassas olmanı gerektiren bir şey ve çok sabır isteyen bir şey. Yani ben genel olarak sabırlı bir kişiliğe sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Biraz insanlarla becerisi, yani sos, e, konuşma becerisinin iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, iyi bir diyalog, iyi bir enerji yakalaman gerekiyor ki karşındakine hani en azından strese sokmadan güzel bir şekilde nasıl e, tedavi edebileceğini, yani terapi yapabileceğini diyeyim daha doğrusu sağlaman gerekiyor. Sosyal becerisinin iyi olması gerekiyor. Ayrıca sabır konusunda ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle de çocuklarla devam edecekse. Ben şahsen tercih ederken sağlık alanında mesela devam edeceğimden emindim. Çünkü sağlık alanı beni çekiyordu. Ki ben sabırlı olan bir insan olduğumu da düşünüyorum. Ben mesleğin devamında da çocuklarla hani devam etmek istiyorum. Çünkü çocukları seviyorum. Biraz aslında kendi tercihine kalıyor. Çocuklarla e, devam etmek istiyorsa biraz çocukları sevmesi gerekiyor. Daha büyük yaş grubuyla ilgilenmek istiyorsa bir tık daha ona göre oluyor ama sabır isteyen bir meslek olduğunu düşünüyorum.
Şimdi biraz önce bahsettin aslında. Her yaş grubuyla çalışıyoruz ama genelde çocuklarla çalışıyoruz dedin. Sence hangi yaş grubuyla çalışmanın zorlukları var, kolaylıkları var? Yani küçük yaş grubuyla çalışmanın tabii ki de zorlukları olabilir. Ama özellikle büyük yaş grubuyla çalışmanın şöyle olabilir mi? Yani örnek veriyorum, farazi konuşuyorum. otuz, otuz beş, kırk, elli yaşlarında ve belli bir yıl, yani yaşantısının tamamında belli bir alışkanlıklara sahip ve sizin bu alışkanlıkları en baştan değiştirme çabanızı biraz daha zorlaştırıyor olabilir mi? Hem genç gruba hem çocuk gruba hem de yaşlı gruba çalışma imkanları arasında sence avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Ee, şöyle e, bahsettiğiniz gibi aslında bana kalırsa bence de çünkü uzun va- yani yaşlılarla orta yaş grubuyla diyeyim ya da hani çalışmak bir tık daha zorluyor. Çünkü hani stabil yani öğrenilmiş şeyleri var ve hani bunları yıkıp tekrar baştan oluşturmak biraz zor oluyor. Çünkü küçük bir çocuk zaten çok bir şeye hakim olmadığı için aslında hani bir şeyleri zaten öğrenme aşamasında olduğu için bir şeyleri öğretmek daha rahat oluyor bence. Ama bana kalırsa çocuklarla çalışmak bir tık daha hem eğlenceli hem de daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet, çocuk bazen fazla hareketli olabiliyor, fazla huysuz olabiliyor. Bunun da aslında zorlayıcı noktaları var ama materyaller eşliğiyle mesela çocuğa öğrettiğinde işte atıyorum oyun terapileriyle ya da başka şekillerde öğrettiğinde bir tık daha keyifli hale geliyor. Çocukların böyle avantajları olabiliyor. Ee, ama işte biraz kişilik noktası giriyor buna. Bana kalırsa çocuk grubuyla çalışmak bir tık daha eğlenceli ama çocukları sevmiyordur. Büyük yaşta daha iyi anlaşabiliyordur. Bu konuda da büyükler daha ona avantajlı gelir. Biraz daha kişiliğe bağlı olduğunu düşünüyorum ama bana kalırsa materyaller aracılığıyla çocuklarla terapi yapmak biraz daha avantajlı ve eğlenceli olduğunu düşünüyorum.
Buse'cim yaklaşık on beş dakika çok güzel ve akıcı gitti. Benim için de gerçekten öğrenmek istediğim bir bölümdü. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi bölümünü tamamladım. Yani benim sana bölüm için hazırladığım tüm soruları sen güzel ve akıcı bir şekilde cevaplandırdın. Anadolu Üniversitesi'ne geçmeden önce bölümünle ilgili eklemek istediğim bir şey varsa seni dinleyelim. Yoksa üniversite ve kampüs hayatı sorularımıza geçmek istiyorum.
Yani zaten genel olarak aslında çoğu şeyi konuştuk. Ee, ben bu bölümü yazdığım için mutluyum. Genelde aslında bölüm e, tıp ve diş <laughs> gelmediğinde alternatif ne seçebilirim gibi e, düşünülüyor. Hani neler olabilir diye bakıldığında ben bu bölümün çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle de sağlık alanına bir ilgisi varsa, tıp diş de gelmediyse bence e, gayet seçilebilecek bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bölümü okumak gerçekten rahat ve özellikle sosyal bir hayatınız varsa hani hem dersler hem sosyal hayatımı aynı anda yürütebileceğim bir alan olsun, yani bir bölüm olsun diyorsanız ben tercih etmenizi öneririm. Çünkü ben bunun dengesini gayet güzel kurduğumu düşünüyorum. Hem de bir ve ikinci sınıf çok yoğun olmadığı için e, sosyal hayatınızı gerçekten çok güzel bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. E, çünkü şöyle Y K S süreci gerçekten yoğun geçiyor ve yıpratıcı bir süreç oluyor. Bunun üzerine artık biraz rahatlayayım. Hani biraz e, hayatımı yaşayayım işte hani eğlenebileyim dediğiniz anda bu bölüm gerçekten bir ve ikide size güzel bir dinlenme fırsatı sunuyor.
Ne?
Genel olarak böyleydi yani. Ben bölüm yazdığım için de gayet mutluyum. Umarım sizi de mutlu etmiştir bölüm hakkındaki düşüncelerim.
Yani senin mutlu olman bile gerçekten beni mutlu etti yani. Şimdi üniversite ve kampüs hayatını sorarken Eskişehir'den örnek vermeni istemiyorum. Çünkü Eskişehir'in ne kadar öğrenci şehri olduğunu biliyorum ve üçüncü başlığımız zaten Eskişehir olacak.
Hı hı.
O yüzden şu an Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde bütün sorularımı sorayım.
Tamam.
Sen aklına geldikçe cevaplarsın. Eğer zaten unuttuğun ya da benim tekrardan sormam gereken bir soru olursa ben araya girerim.
Tamam.
Kampüs hayatını soracağım. Anadolu Üniversitesi'nde öğrenci olmak nasıl bir duygu diye soracağım. Kampüs olanakları seni tatmin ediyor mu? Bölüm arkadaşlarınızla aranızda dayanışma mı yoksa rekabetçi bir ortam mı baskın? Eskişehir Üniversitesi'nin yani Anadolu Üniversitesi kampüsünün yaşam standartları hem ekonomik yönden hem de sosyal açıdan kulüpler, sosyal etkinlikler açısından aktif bir üniversite ve aktif ve eğlenceli bir sosyal pardon kampüs hayatı yaşıyor musunuz?
Ee, şimdi şöyle, Anadolu Üniversitesi'nde öğrenci olmak bence gerçekten güzel bir his. Ben çok mutluyum yani. İlk kampüsten girerken ilk günümde yani Eskişehir'e ilk geldiğim günde gerçekten çok iyi hissettiren bir alan. Çünkü her yer yemyeşil ve çok güzel yani. Ayrıca böyle arkadaşlarınızla oturabileceğiniz gerçekten güzel alanlar oluyor, yeşil alanlar oluyor. Özellikle siz de böyle doğa seven bir insansanız gerçekten Anadolu'nun çok huzur verici ve ferah bir e, kampüsü var. Kampüs olanakları beni tatmin ediyor mu? Kütüphane vesaire konusunda olsun. Gerçekten kütüphanemiz çok güzel. Ee, üniversitede aslında vize ve final haftası dönemleri e, biraz motivasyon olsun diye olabilir. E, çay kahve dağıtıyorlar. İşte e, çorba dağıtımları oluyor belli saatler arasında. Bu konuda da ilgiler ve en güzel şey de zaten e, tüm sene boyunca yedi yirmi dört kütüphanemiz açık oluyor. Biz gidip e, kullanabiliyoruz. Sessiz alanlar oluyor. E, atıyorum arkadaşlarla çalışılacaksa sesli alanlar da var bunun için. Ee, bazen yer bulamama gibi durumlarımız oluyor. <laughs> Özellikle bu vize final haftası ama çünkü çok kalabalık bir kampüsüz. Çok fazla insan var. Haliyle bu sıkıntı oluyor ama sabah böyle erken vakitlerde en azından öğleden önce gittiğinde rahat bir şekilde yer bulabiliyorsun. Ya da daha geceye doğru kaldığında rahat bir şekilde yine yer bulabiliyorsun. Ama gün içinde özellikle de vize final haftasında sınavlar varsa da biraz yer bulma olanağın e, zor oluyor. E, biraz ben şey konusunda müzdaribim. Kafelerimiz çok kısıtlı. <laughs> Açılma kapanma durumları vesaire oluyor. Ama eczacılık kapısından ya da e, Yunus Emre kapısından çıktığınızda çok fazla kafe var oturabileceğiniz. Yani yine bir nebze kampüsün içinde kafe olmayışını kurtarıyor. Özellikle kampüsün de konum olarak gerçekten çok güzel bir yerde. Rahat, şehir merkezine çok yakın, çok iyi. Bölüm arkadaşlarımızla e, olan iletişimimize geldiğimizde e, biraz kopuk bir iletişim var aslında. Herkes kendi halinde takılıyor. Belli arkadaş gruplarıyla takılıyor. Ama yine de bölüm kulübümüz var. Burada hani her ne kadar herkes kendi içinde olsa da bölüm kulübünde bir iletişim hali oluyor. Biraz bölüm kulübümüz aslında bu dinamiği ayakta tutuyor.
Tamam. Bence yeteri kadar açıklayıcı oldu. Şimdi Eskişehir'le ilgili yani aslında videomuzun son sorusu Buse'cim. Eskişehir'de yaşamak bir öğrenci için kolay mı? Siz on sekizli yaşlarda girdiğiniz bu şehirden yirmili, yirmi ikili, yirmi üçlü, yirmi dörtlü yaşlarda çıkacaksınız. Bir genç birey olarak sizi tatmin ediyor mu? Konaklama, özellikle K Y K yurtları, özel yurtlar, öğrenci evleri, kampüsümüz çok yakın dedin. Ulaşım ve yaşam maliyetleri hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü öğrenci şehri dendiğinde Eskişehir ilk sıralarda. Gerçekten sosyal medyadaki gibi sen orada yaşayan bir öğrenci olarak Eskişehir'in tamamen bir öğrenci şehri olduğunu düşünüyor musun? Özellikle yurt, barınma, konaklama hakkında bilgi verirsen çok sevinirim.
Ee, şimdi şöyle Eskişehir'den genel olarak bahsedeyim. Ben ilk e, Eskişehir'e geldiğimde gerçekten şey dedim, hani burası gerçekten benim yaşayabileceğim bir şehir dedim. Çünkü çok böyle iyi bir enerjisi vardı şehrin. Ee, konaklama, ulaşım vesaire kısmına gelirsek e, kampüsün içinde direkt bir kız yurdumuz var ki e, çevresinde de zaten kız ve erkek yurtları oluyor. Zaten herkesin ağzından muhtemelen şeyi duymuşsunuzdur. İşte Eskişehir'de yürüyerek her yere gidebilirsin diye. Ben buna başta inanmamıştım ama gerçekten doğruymuş yani. Bir yerden bir yere gitmem beş dakika oluyor. Özellikle yanında arkadaşın varsa ne zaman vardığını bile anlamıyorsun. Ulaşım konusunda çok rahat yani. En uzak yurt bile ulaşmak maksimum yirmi yirmi beş dakikayı buluyordur. Tramvay ya da otobüs aracılığıyla aslında çok sürmüyor. Ee, dediğim gibi Anadolu Üniversitesi'nin konumu da zaten çok merkezi olduğu için aslında ulaşımda bir tık e, daha kolaylaşıyor, yani daha rahat ulaşabiliyoruz. Özellikle kızlar açısından <clears throat> Anadolu'da okuyan çoğu kişiyi zaten Anadolu'nun içindeki kız yurduna veriyorlar. Ee, o yurttan da zaten fakülteye ulaşım neredeyse beş yedi dakika arası falan sürüyor. Bu konuda gerçekten avantajlı. Ee, ulaşım konusuna geldiğimde ulaşım da çok ucuz. Yine aynı şekilde çoğu şeyin <laughs> ucuz olduğu gibi. Genel olarak ucuz bir şehir ve öğrenci ekonomisini öğrenci kafasıyla düşündüğümde hani yeme olsun, içme olsun, işte ulaşım olsun, konaklaman olsun, her şey gerçekten çok ucuza geliyor. Sadece K Y K değil, hani çevrede de zaten e, kalabileceğiniz kız apartları olabiliyor ya da eve çıkmak isteyenler olabilir. Bu konuda da e, yine evde olsun, apartlar da olsun çok pahalı değil. Yine bütçenize göre hani rahat edip e, kalan benim çok fazla arkadaşım var. Çevrede çok fazla kız apartı var. Okula yakın çok fazla kalabilecekleri ev var. Hani konaklama konusunda ben çok bir sorun çekeceklerini düşünmüyorum.
Peki bir soru sorabilir miyim?
Ee,
Araya girdim.
tabii, tabii ki.
Sence Eskişehir özellikle kız öğrenciler için, gençler için güvenilir bir şehir mi? Bunu da sormak istedim.
Yani e, ben güvenilir olduğunu düşünüyorum. Tabii yine de hani dikkat etmek gerekiyor. Kendini hani koruyabildiğin sürece çok, çok bir sıkıntı. Ben bir senedir kalıyorum. Hani bir senedir de hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ne biri tarafından olsun ya da ne bileyim başka bir şey olsun. O güvensizliği de hissetmedim şahsen. Ee, genel olarak güvenilir bir şehir olduğunu düşünüyorum. Özellikle kızlar açısından.
İnşallah hiçbir zaman ne sen ne hiçbir kız öğrencimiz herhangi bir sorun yaşamaz. Ben de gerçekten Eskişehir'de okuyan öğrencilerimden de çok güzel dönütler aldım. Hem öğrenci hayatınızda hem de gençlik hayatınızda çok verimli festivaller, etkinlikler olduğunu biliyorum. Evet, bir soru daha sorayım. Ondan sonra gerçekten sorularım bitecek. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi değil mi? Eskişehir Büyükşehir Belediyesi doğru mu?
Evet, Büyükşehir Belediyesi.
Gerek Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin gerek de Eskişehir'deki ilçe belediyelerinin üniversite öğrencilerine sağladığı olanaklar, indirimler, burslar ya da etkinlikler mevcut mu? Çünkü Eskişehir gerçekten üniversiteleri sayesinde kalkınan bir şehir olduğunu tahmin ediyorum. Bu konuda bildiğin üzere ulaşımda indirim sağlanıyor mu? Ya da ikramları oluyor mu? Ya da o öğrencilere herhangi bir olanak sağlıyorlar mı?
Ee, şimdi şöyle, ulaşım konusunda zaten hani az önce de demiştim, gerçekten çok ucuz e, abonman e, fırsatını sunuyor ve hani iki yüz elli liraydı en son ben gelirken, işte yaşadım, aile evine dönmeden önce sınırsız kez binebiliyorduk, hani bir sınırımız da yoktu. iki yüz elli liraya aylık biz ulaşımımızı sağlıyorduk. Ya işte genel olarak dediğim gibi yani çok ulaş yani bir e, araçla falan gelmenize gerek kalmıyor zaten. Yürüyerek her yere ulaşabiliyorsunuz ama kullandığınız durumda da ulaşım gerçekten çok ucuz. E, belediye şöyle fırsatlar sağlıyordu. Sabah saatlerinde e, üniversite yakınlarında genel olarak Anadolu'da olsun, Osman Gazi'de olsun. Eskiden tam emin değilim şimdi orayı için konuşmayayım, bilmiyorum orayı. E, ben ikisine denk geldim. Çorba dağıtımı yapıyorlar, çay veriyorlar. E, belirli dönemlerde yine böyle fırsatları oluyor. Aynı şekilde e, Eskişehir'de de gençlere yönelik güzel e, etkinlikler olabiliyor. Yine böyle şeyleri yakalayabiliyorsunuz zaten. Hani öğreniyorsunuz, duyuyorsunuz illa buna dair afişler vesaire oluyor. E, indirim kısmına geldiğimizde aslında Eskişehir Belediyesi değil ama ben bu olayı gerçekten seviyorum. Kulüplerin aslında belli yerlerle anlaşmaları oluyor ve belli indirimleri oluyor. Diğer üniversitelerde nasıl bilmiyorum ama Anadolu'nun büyük kulüpleri aslında bu konuda gerçekten çok büyük faydalar sağlıyor. Yani o yüzden bence kulüpleri biraz takip edin. Yani hangisi ilginizi çekiyorsa tabii ki de oraya üye olursunuz. Ama hani e, sadece indirim vesaire kısmından değil, özellikle sosyalleşmek istiyorsanız kulüpler gerçekten çok aktif kulüpler var ve sosyalleşmek için gerçekten çok güzel fırsatlar sağlıyor. Kulüpler de etkinlikler düzenliyor. Üniversitenin içinde, öğrenci merkezinde olsun ya da başka e, salonları oluyor. Salonlarda etkinlikler sağlıyor. Ünlüleri vesaire getiriyorlar. Daha önce şarkıcılar, oyuncular vesaire hani getirdikleri oldu. Kariyer odaklı yapılan e, etkinlikler oluyor. Bu konuda gerçekten sosyal açıdan olsun ya da ekonomik açıdan olsun gerçekten güzel fırsatları oluyor.
Gerçekten yani Eskişehir gibi bir büyük şehirde öğrencilere bu tarz olanaklar sağlanması beni çok mutlu ediyor. Çünkü ben bunları çok önemsiyorum. Belediyelerin o şehire gelen öğrencilere sahip çıkması ve ekonomik olarak olsun, güvenilirlik açısından olsun yardımcı olması beni çok mutlu ediyor. İnşallah devamı daha da artarak gelecektir. Buradan da Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere tüm belediye başkanlarına, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Buse'cim çok keyifli bir yayındı. Gerçekten başta da söylediğim gibi çok rağbet gören bir bölüm. Eminim ki bu video çok izlenecek. Sevgili gençler, tercih dönemine başlamadan önce videonun paylaşımını yapacağız. İster bölümle ilgili, ister üniversiteyle ilgili, ister de Eskişehir'le ilgili istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Buse ben olmak, Buse olsun ben olayım. Elimizden geldiğince tüm cevapları vereceğiz. Tanıştığıma çok memnun oldum. Çok keyifli bir yayındı. Size tercih döneminde Buse'cim sana da hem öğrencilik hayatında hem de mesleki hayatta en içten dileklerimle başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum ben de.
Görüşmek üzere.